Paralel parkımızdan sonra L parkımızı yapıyoruz. 20. peron olduğumuzu düşünürsek. Taşın orada öğrencim girdi. Sağ sinyalini vermişti. Durdu. Evet, baktığımız zaman çok güzel bir duruş. Şeridimizin ortasında. Evet. Geri vitese aldı. Dörtlümüzü yaktı öğrencim. Ve sinyalini de kapadı tabii, sağ sinyalini. Çok güzel. Şimdi geri geri gidiyoruz. Geri geri gidişlerde lütfen sağınıza solunuza bakarak gidin. Hani sağ bakarken direkt sola çıkış olabiliyor. O yüzden de mümkün olduğunca kontrollü öğrencim gidiyor. Bu arada Cihan Hanım'ın maşallah geride sorunu vardı. Onu halletmiş gözüküyoruz inşallah. Evet, durduk. Araç çıkıyor. Nereye kadar gidiyoruz? Mazgalı geçip mavi çizginin üzerinde arka tekerimiz duracak. Evet. Devam ediyor öğrencim. Geldi ve durdu. Harika. Baktığımız zaman da şeridimiz çok güzel ilerledi. Tam sağ yaptı. Sol aynasından bakıyor ki araç var mı yanından diye. Yok. Aracımız düzelene kadar gidiyoruz. Evet, insan geçti, geçiyor, duruyor öğrencim. Evet. Sonra devam ediyoruz. Burada da geri geri giderken aracımız, bakın sınav var bugün. Dubalarımıza paralelleştiği anda duracak öğrencim. Evet. Bakıyoruz. Evet, paralel airbag'ini yaptı ve arka mazgala kadar gitti, durdu. Aslında burası biraz sonradan eklendiği için kısa geliyor. Önceden diğer paralel parklarda mazgala kadardı. Bakın burada turuncu duba, arkada turuncu duba gözüküyor. Oraya kadar ilerle derse ilerleyebiliriz. Öğrencim ilerlesin. Turuncu dubanın oraya kadar ilerledi ve durduk. Evet. Çok güzel. Şimdi çıkıyoruz. Dörtlüyü kapadı. R'den D'ye aldı drive sürüşümüzü. Sağ sinyali verdi. Evet. Kaldırıma kadar gidiyor. Baktı ve sağa çevirmeye başladı. Diğer şeride çıkacağız.